Merhabalar arkadaşlar. Bundan yedi yıl önce iki bin yirmide kriz olacağını tahmin ederek dünya rekoru kıran sizin ekonomi gazeteciniz, gecelere kadar uğraşıp dünyadan haberler, ilginç haberler derleyen ekonomi gazeteciniz Erkan Öz yine karşınızda Dünyanın Haberi programıyla. Dünyanın maşallah piyasalarda işler bazılarına göre çok güzel gidiyor. Borsalar yemyeşil, her yerde alım var. Dolar endeksi, D X Y endeksi doksan sekiz yüz aralığından sıkıştığı yerden aşağı doğru geldi doksan yedi puanlara. Ama bu piyasalardaki iyimser hava gerçek ekonomiyle hiç uyuşmuyor. Gerçek ekonomide neler oluyor? Amerikan ekonomisi birinci çeyrekte yüzde beş küçüldü. yüzde beş çok büyük bir oran bir ekonomi için, bir çeyrekte küçülme Amerika gibi ileri bir sanayi ekonomisinde. Fakat daha ilginci Fed'in Atlanta şubesi diyor ki ikinci çeyrekte bizim tahminimiz ekonomi yüzde elli iki küçülecek. Yani birinci çeyreğin on katı daha fazla küçülecek. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan beri görülmemiş derecede çok sarsıcı bir küçülme. P M I endeksi, yani satın alma müdürleri endeksi Amerika'da bir miktar toparlanma gösteriyor Birleşik Endeks. Fakat hala ekonominin küçüleceği yönünde işaret veriyor. Amerika'da fabrika siparişlerinde ise aylık değişimde tarihi rekor küçülme kaydedildi ve batma ihtimali olan borçlar, yani distressed debt, Mart ayında bakın iki yüz milyar dolardan biraz fazlaydı. Mayıs'ın başında bu miktar yaklaşık altı yüz milyar dolara kadar geldi ve en büyük tehlikede olan sektörler enerji, perakendecilik ve telekom. Bu da miktar olarak batma tehlikesi olan borçları gösteriyor. bir nokta sekiz hatta bir nokta dokuz trilyon dolar seviyesinde ve iki bin sekiz krizi seviyesine tırmanmış durumda. Kredi balonu patladığı için birçok borç şu anda ödenemiyor arkadaşlar. Bakın bu mesela ticari mortgage'lara dayalı kağıtlarda ödenmeme oranı tarihi rekor seviyeye tırmandı ve on sekiz milyon Amerikalı kredi kartı ve otomobil kredisi borçlarını ödeyemedi. Tabii bu borçlar ödenemeyince, kredi balonu çökmeye başlayınca gerçek işletmelerin iflası gündeme geldi arkadaşlar. Bakın yüz bin küçük işletme The Washington Post'un haberine göre tamamen kapandı. Yani geri gelmeyecek bu işletmeler. Üniversitelerin yaptığı, Harvard ve Chicago Üniversitesi'nde içinde bulunduğu üniversitelerin Mayıs ayında gerçekleştirdiği araştırmaya göre ve bu toplam küçük işletmelerin yüzde ikisi ve restoranların üçte ikisinin iflas etmesi bekleniyor. Bloomberg'un haberine göre. Deutsche Bank'ın yaptığı bir çalışmaya göre de mavi çizgi işsizlik oranı Amerika'da, kırmızı çizgide iflas başvuruları. Bakın her zaman iflas başvuruları işsizlik oranı arttıktan sonra artmış ve şu anda da iflas başvuruları daha Mayıs ayında olmamıza rağmen iki bin sekiz düzeyinin yarısına gelmiş durumda ve birçok Amerika'da ünlü zincir mağaza ya da Büyük işletme kapanmaya başladı, iflas etmeye başladı. Gold's Gym, Hertz, araç kiralama devi, J C Penney, G. Crew Group, Neiman Marcus, Tuesday Morning böyle gidiyor. Bunlar iflaslarını açıklayan firmalar. Tabii ortam bu kadar kötü olunca bankalar kredi vermekten imtina eder hale geldiler. Mesela büyük bankalardan Wells Fargo dedi ki ben artık otomobil bayilerine kredi vermeyi durduruyorum. İşte bu arkadaşlar yeni bir ikinci dalga satış olabileceğini borsalarda başta olmak üzere gösteren en önemli gösterge. Kredi balonu çöküyor, iflaslar var ve bankalar kredi vermeyi durduruyor. Fed'in yaptığı bütün bu müdahalelere rağmen. Fed'in yaptığı para basma hareketinin amacı bankalar kredi vermeye devam etsindi ama görüyorsunuz bankalar kredi vermeyi durduruyor. Ve bütün bu şartlar içerisinde borsada tarihi bir balon var. S and P beş yüz borsa endeksini satın almak için gerekli olan çalışma saati ta bin sekiz yüz altmıştan beri gelen bir grafik bu ve bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihin en acı krizinde bile bakın şuradaymış, otuz puanlar civarındaymış. bin dokuz yüz doksanlardan beri şişen kredi balonuyla bakın bugün biz korkunç bir seviyedeyiz ve bunun tekrar aşağıya doğru gelmesi gerekiyor. Şu sarı çizgiye doğru gelmesi gerekiyor borsanın normalleşmesi için. Şu anda biz Mart ayından beri borsada bir yükseliş görüyoruz. Ciddi bir yükseliş kaydedildiğini görüyoruz. Fakat çok ilginç bir şey var. En baştaki beş şirket Facebook, Amazon, Apple, Microsoft ve Google. Bunların hepsi sene başından beri yüzde on beş artarken geri kalan S and P beş yüzün tamamı yüzde sekiz küçülmüş durumda. Yani şu beş şirketin dışında aslında borsa küçülüyor hala kriz durumunda. Facebook, Amazon, Apple, Microsoft, Google hepsi de teknoloji şirketleri gördüğünüz gibi. Peki bu nasıl sağlanıyor diye baktığımızda buyback yani hisse satın alma. En çok hangi sektörde? Enformasyon teknolojileri. Yani enformasyon teknolojilerindeki şirketler son üç ayda altmış beş milyar dolar ödeyerek kendi hisselerini satın almışlar. Yani şu arkadaşlar Facebook, Amazon, Apple, Microsoft ve Google kendi hisselerini satın alarak kendi değerlerini yukarı çıkartıyorlar. Merkez Bankası'ndan aldıkları bedava paralarla. Ve biz de burada Amerika'da borsada bir artış olduğunu zannediyoruz. Halbuki geri kalan şirketlerin dört yüz doksan beş şirketin performansı negatif. Bütün bu faktörlere elbette ki profesyoneller çok yakından bakıyorlar ve Amerika'da yeni açıklanan bir araştırmaya göre küresel dev şirketlerin C F O'ları yani mali işler müdürleri dediler ki yüzde elli bir oranında Amerika'da Dow endeksi önce yeniden on dokuz bin seviyelerini yani Mart ayındaki dip ve kriz seviyelerini yeniden görecek. Bunu yeniden bekliyoruz dediler.
yüz otuz üyenin kırk biri burada cevap verdi dev şirketlerin C F O'ları olarak ve özellikle gelişmekte olan ülkeler C F O'ları ve Asya Pasifik ülkelerinin C F O'ları Amerika'daki borsa konusunda oldukça olumsuz görüş bildirdiler arkadaşlar. Peki C F O'ların görüş bildirmesinin ne önemi var? Çünkü arkadaşlar C F O'lar geçen sene de görüş bildirmişti. Bakın Eylül iki bin on dokuzda C F O'ların yüzde altmış altısı iki bin yirmi yılı bitmeden resesyon yani kriz olacağını söylemişti ve haklı çıktılar. Bu sefer de diyorlar ki yüzde elli bir ile Amerikan borsasında yeni bir satış dalgası olacak ve yeniden dipler görülecek. Daha da ilginci var. Şu anda borsalar işte buyback'lerle kendi hisselerini şirketlerin satın almasıyla yukarı giderken insider'lar yani, yani şirketlerin içinde ne olup bittiğini bilen, bilgi alma yetkisine sahip olan kişiler, üst düzey yöneticiler C N B C'nin verdiği bilgilere göre şu anda yüksek oranda hisse satıyorlar arkadaşlar. Yani son zamanlarda görülen en yüksek oranda. Bakın şöyle yakından bakalım. Mayıs iki bin yirmide çok yüksek oranda hisse sattılar. Son on iki ayda hisse satışlarını görüyorsunuz. Zaten sürekli satıyorlar. Başkaları alırken insiderlar hisse satıyor. Mayıs iki bin yirmide de rekor düzeyde fazla satış yapmışlar. En büyük satış gerçekleşmiş arkadaşlar. dört nokta altı milyar dolar. Bir başka gösterge Bloomberg'de yayınlanan bir habere göre şu anda fon yöneticilerinin elinde beş yüz doksan bir milyar dolar nakit birikmiş durumda. Yani profesyonel yöneticilerin elinde yarım trilyon dolardan fazla nakit var. Ve Bloomberg haberde bunu borsaya daha da fazla para akacağı şeklinde yorumluyor. Ama olay hiç öyle değil. Nereden biliyorum? Tabii ki bu kanalda İşkembe-i Kübra'dan hiçbir zaman atmıyoruz arkadaşlar. Profesyonel yatırımcılar için de bir araştırma var. Bank of America'nın yaptığı küresel fon yöneticileri araştırması. Buraya göre de fon yöneticilerinin yüzde altmış sekizi Mayıs ayında bu yükselişi bear market rally olarak değerlendirdi. Yani ayı piyasası rallisi. Yani bu yalancı bir yükseliş ve buradan geri dönüş olacak dediler. Peki bu kadar borsa yukarı giderken insiderlar satıyorsa, C F O'lar buna inanmıyorsa, fon yöneticileri inanmayıp nakitte kalıyorsa, yani o beş yüz doksan bir milyar dolar nakitte tutuyorlar demek bu. Borsaya girmiyorlar, girmeyecekler demek. Kim alıyor bu borsayı? Tabii ki yeni yatırımcılar, yani daha önce hiç borsaya girmemiş yatırımcılar ve genç yatırımcılar. Bakın C N B C'nin haberine göre son dönemde Charles Schwab, T D Ameritrade, E-Trade ve Robinhood gibi platformlarda rekor düzeyde yeni üye kaydedildi. Bakın yüz binlerce yeni account açıldı. altı yüz bin Charles Schwab'da, altı yüz bin T D Ameritrade'de, üç yüz küsür binde E-Trade'de ve bu da bakın çok yüksek artış oranları gösteriyor. Daha çok gençlerin tercih ettiği Robinhood platformunda da hisse alımları C V D on dokuzdan sonra tırmanış gösteriyor. Yani profesyoneller uzak dururken gençler ve hiç deneyimi olmayanlar bu müthiş kredi balonunun oluşturduğu borsa balonuna akın ediyorlar şu anda arkadaşlar. Durum bu. Tabii Fed kredi balonundaki çöküşü durdurmak için iki yüz yıllık Amerikan tarihinde basılmış Merkez Bankası parasının son on iki yılda yedi katını basmış oldu. Son yaptığı şu tırmanışla da beraber. Bakalım bunu durdurabilecek mi? Şu anda borsa bir yol ayrımına geldi. Ya Haziran ayından itibaren aşağı doğru gidecek ya da ciddi şekilde yukarı doğru gidecek. Bu göstergelere göre profesyonel yöneticiler yukarı gidişe inanmıyorlar arkadaşlar. Profesyonellerin yukarı gidişe inanmamalarının bir başka sebebi de Fed'in verdiği piyasaya nakit ve likiditenin önümüzdeki aylarda düşüşe geçeceğini de görüyor olmaları. Peki ben ne yapıyorum bu durumda arkadaşlar? Ben stratejimde bir değişiklik yapma gereği duymuyorum şu anda. Altın, gümüş ve bitcoin ve benzeri sınırlı varlıklarda yüksek stratejik pozisyon almıştım zaten seneler önce. Bunu değiştirmiyorum ve bunun yanında tıpkı profesyonel yatırımcıların olduğu gibi dolar rezervim de var. Eğer borsalar düşerse, ki bu çeyrek dönem sonlarında olabilir, Haziran ilk önümüzdeki dönemeç, yani orayı atlatırsak Eylül, Ekim ya da yıl sonu. Bu üçünden birinde büyük bir satış da olabilir. Üçünde de yeni satış dalgaları da görülebilir. iki bin sekiz krizinde öyle olmuştu. Eğer yeni satış dalgaları görürsek, dolar talebiyle beraber dolar yeniden tavan yaparsa borsalar altın, gümüş ve bitcoin düşüş yaşayacaktır. Mart ayında olduğu gibi. Ben de elimdeki dolar rezervini kullanarak daha fazla altın, gümüş ve bitcoin alımı yaparım. Planım bu. Nasıl olsa merkez bankaları daha da fazla para basıp doları zayıflatmak zorundalar ki bu krizden çıkabilsinler arkadaşlar. Eğer borsalar altın, gümüş ve bitcoin yukarı gitmeye devam ederse, yeni rekorlar kırarlarsa benim için hiçbir sorun yok. Çünkü portföyümün çoğu zaten altın, gümüş ve bitcoin'den oluşuyor. Elbette bu benim şartlarıma göre, benim hedeflerime göre oluşturulmuş bir strateji arkadaşlar. Sizin kendi hedefleriniz, kendi şartlarınız var ve sadece beni değil başkalarını da dinleyip, inceleyip kendi sonuçlarınıza varmanızda, kendi stratejinizi oluşturmanızda büyük fayda var. Çalışmalarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Abone olduktan sonra da abonelik tuşunun yanındaki zil tuşuna da basın ki bildirimleri açın ve video yayınladığımız